Merhaba arkadaşlar, Reviewer kanalına hoş geldiniz. Bugün GTA San Andreas'taki 800x600x32 bulunamadı hatasını tüm Windows sürümlerinde nasıl çözeceğinizi göstereceğim. Kısaca anlatacağım. Bunun için açıklamada link var. Dosyayı indiriyoruz. İşte. Şimdi açıyoruz. Bu klasörleri görüyoruz. Her birini açalım. Böyle. Her klasörden bu dosyaları oyun klasörüne kopyalamamız gerekiyor. Dosyaları değiştirmeniz gerekirse önce buradan sonra bu klasörden yapın. Readme hariç hepsi burada. İşte böyle. Sonra bu klasörden de readme hariç hepsi. Şimdi oyunu deneyelim. Teoride sorun çözülmüş olmalı. Bu kadar. Reviewer'dı karşınızda. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.